Oha, orayı nasıl aldı?
Adam kayıttan çıkmak istese tek başına çıkamayacak. Şimdi ben elimi falan koymam gerekecek. Ayıp değil mi? Abinin boyuyla taşak mı geçiyorsun lan?
Yetişir ya, fazla değil. Alabilirsin değil mi abi?
Yani soft muhabbet. Ne koyayım, nasıl alacağız bunu?
Fatih Yasin'in üst üste çıksa yine alamayacak.
Bunlar okey ki.
Selam Idle House.
Kayıtta mısın? Abi oradan onu kim görsün ya? Ciddiyim bu arada.
Çok güzel oldu bence.
Abi inanamıyorum ya. İkinci kamerayı bu yüzden mi kullandık? Şu an küp filmi gibi burada tıkılı kaldık anasını satayım. Adamlar diyecek ki bunlar 6 milyon TL'lik stüdyoda çekim yapmıyor muydu? Buradan çok çaresiz gözüküyor her şey ya. Aynı şey gibi. Ne derler, usta komedyen gibi. Ya abi çok konuşmak istiyorum da. Senin telefon... Ya aman koyayım ya. İyi ki bir stand-upçı oldunuz, delireceğim ya.
Lan ne stand-upçısı? Nano Banana aldım. Tamam mı? Leonardo aldım. Kendi afişimi kendim tasarladım. Irgat gibi bir tanesini duvar kağıdı yaptık be abi.
Aslında sana bir şey diyeceğim. Sen normalde diyorsun ki Kofti'nin ikinci bölümünde konuşalım usta komedyeni ama insanlar senin bu serüvene nasıl hazırlandığını bilmiyor.
Evet.
Usta komedyeni aslında biz derinlemesine inceleyeceğiz ikinci bölümde. Çünkü benim bu zamana kadar izlediğim en manyakça şeylerden bir tanesiydi. Ne yapıyorsun? Mi sıvazlıyorsun bana karşı anasını satayım?
Evin çok sıcak ha. Ali.
Evet, genelde herkes öyle der Mesut. Elim de çok sıcaktır, boş göndermem seni.
Gel bakalım Reçel TV. <laughs>
Ben de şapka takacağım. Sikerler. Sahneye çıkmıyoruz diye. Okey.
Alo, şapka mı takarsın? Kral Allah çarpsın şaka olsun diye demiyorum. Şapkayla çok midyecilere benzedim. Önümüzde iki tane sikko Rode mikrofon yok, ağzımıza girmiyor diye mi benimle sohbet etmek istemiyorsun?
Dedik ki seninle beraber ev ortamında daha samimi bir şey olur bu.
Harbi para bitti diye mi?
Benim öyle bir sıkıntım yok.
Sen benden ayrı bir şey yemin et kazanmadığına.
Onu neden?
Bak burada bir ikilem var amcaoğlu.
Abi bir şey diyeceğim.
Sen ya ayrı bir para kazanıyorsun. O Danla'nın programda çıkıp dediğin laf. Benim parayla işim bitti. En kötü çıkarım bir tur daha dünyayı gezerim.
Kendime en azından yani garanti altına aldım. Hatta böyle bir soruyla karşılaştığımda gerçekten bir gün en kötü çıkar dünyayı kaldığı yerden gezmeye devam ederim. Aynı Anthony Bourdain gibi. Yine kayıtta kalırım bu arada.
Sen ne ara ikinci turu dönmeye başladın ki?
Ben öyle bir şey demedim.
Ne?
Ben öyle bir şey demedim. Sen onu öyle algılamak istedin. Ben parayla işim bitti demedim.
Orada ben kurtuldum diyorsun.
Parayla işi bitmemiş olan en büyük tanıdığım sensin.
Adam uyanıyor. Geçmiş videoların kapaklarını değiştiriyor ki insanlar yeni bir şey zannetsin, baştan izlesin diye.
Allah bereket versin.
Senin bu yaptığın dolandırıcılıktır Sülün Ali. Yapma.
Abicim işine sahip çıkmak çok samimi bir ortammış. Keşke sobayı da böyle çekseymişiz. Ne kayayım ya.
Değil mi ya?
Yok yere 650 metrekarelik stüdyoda anamız ağladı 2 sene boyunca. Şu samimiyeti niye yakalayamadık ya? Ben seninle video çekmeyi özlemişim. Öncelikle takipçimize Şunu söyleyelim. Ne oldu, künye münye vardı eskiden fırlardı amına koyayım.
Yok, durumumuz yok. Al bak. Görüyor musun? Evcil hayvan takip kamerası ile çekiyoruz.
Ne yalan söyleyeyim. Ya ne yalan da söylediğim falan filan yok ya. Takipçimizi çok özledik bir kere zaten. Evet. Bunu bir kere söyleyelim. Hep böyle bir arada girip çıkıyoruz vesaire gibi oluyor da. Şimdi bu iki kardeşinizin de başından sadece 6 sene önceki anlattığı hikayeler geçmedi yani. Çok kofti durumlar yaşadık. Tamam, bir tane isim bulduk sürekli ona selam çakacağız diye de.
Sorma
Normalde yapay zekaya soruyorsun kofti ile ilgili bir şey anlatalım mı? Diyor ki anlatma baba.
Ya bizim insanımızı, bizim sevenimizi nereden biliyor Allah aşkına?
Abi galiba yapay zekaya böyle tematik şeyler, yani böyle zihinle karar vereceğin şeyleri... Sen çok tanıdıksın lan. Dur dur dur, hiç aralara girme ya. Hiç başımızı...
Dur girelim dur. Bir de temiz söyleyelim.
Hayır girme girme.
Neden video çekemediğimizi madem anlatıyoruz o zaman onu da görsünler, temiz söyleyelim.
Girme dur. Abi bir dakika, madem öyle gireceksin o zaman bana bir dakika ver sadece.
Yine neyini kilodunu mu değiştireceksin ha? Nereye gidiyorsun?
Hayır abi, hayır bir şey. Hayır, kilot giyeceğim. Normalde hiçbir şey giymemiştim. Abi bak, ben bir kere şu problemi halletmek istiyorum. Senle çok uzun süredir bir yol arkadaşıyız. Amına koyayım, başlığı atayım mı ayrılıyoruz diye. Yapıştır 2 milyonu ya. Abi yeter vallahi billahi. Her seferinde arkadaşlık tazeliyoruz. Oğlum bak, benim seninle ilgili bir problemim yok. Senin zihninle ilgili bir problemim var. İnsanlar bizi gergin zannediyor ama biz hep böyle seninle beraber bu işe başladığımızdan beri gergin mevsimlerden geçen insanlar olduk ya.
Bizi mi, seni mi?
Biz eğleniyoruz Mesut. Vallahi billahi. Biz eğleniyoruz. Ebenin nikahı ya. Vallahi billahi ya. Tamam, tepeden çek ya. Zaten artık yaşlandık yani. Ben eğleniyorum. Ben yaptığım işi çok seviyorum. Dolayısıyla bazen seninle aramızda olan sürtüşmeleri insanlar çok büyük gerginlik olarak adlandırıyor ya. Bu beni çok üzüyor. Ha uyutmuyor mu? Hayvan gibi uyutuyor. Ama sabah kalktığımda düşünüyorum ki ulan aslında bizim aramızda herhangi kötü bir unsur, bir negatiflik bir şey yok. Beraber Avrupa'ya gittik. Anamızı ağlattılar yani. Abi karı koca gibisiniz.
Bu arada sana bir şey diyeceğim.
Tatile gidilir mi vesaire.
Zaten iyi bir arkadaş dediğin öyle her zaman aradığında <laughs> açmayacak değil. İyi bir arkadaş dediğin.
Ananın nikahı anasını satayım ya. Bırak da adam koysun efekt olarak. Sen niye böyle bir yaptın ki?
Niye geğirmedin orada ya?
Gerçek bir arkadaşlık, sıkı fıkı bir arkadaşlık değil. Abi orada niye geğirmedim?
Ben senin bu konuşmalarına hastayım. Bir anda böyle psikolog nokta Göktuğ Eroğlu çıkacak ya. Bugün bize biraz abilik yap, biraz daha güzel şeyler söyle.
Sana ben bir abilik yapayım mesela. Şöyle bir abilik yapayım. Abilik yapmaktan da gurur duyuyorum bu arada. Hiçbir zaman abin gibi takılmasam da. Özellikle son iki senedir bana çok enteresan bir şekilde ismimle hitap ediyor olsan da bunların hepsini mesela not alıyorum yani kafama belliyorum bir şekilde.
Ben dahi olduğum için parmaklarımı tutamıyorum.
Ben sana şöyle, ulan burada kamera mı vardı 2 saattir? Anasını ben onu orada zannediyorum. Oğlum sen Efe'de niye öyle konuşuyorsun?
Nasıl konuştum?
Efe Show'da niye öyle konuşuyorsun?
Sen benim damarıma bastın orada.
Sen mesela diyorsun ki bak abi yıllardır seninle beraber iş güç yapıyoruz değil mi? Deli gibi. Beraber düşüyoruz, beraber kalkıyoruz. Ulan ben hangi programa gittim de ben buraya Mesut Can Tomay'ı ütmeye geldim. Şimdi var ya, hele ki bir de yanlışlıkla bir projeye başlayacağım. Onun da gazı olacak. Demek ki sen stand-up'ın kapı baca kırsın diye ortağını satacak bir, harcayacak bir kıvama geldin.
Kral sahnede izlemedin mi sen beni? Geçen perşembe izledin diye hatırlıyorum.
İki gösterine de geldim zaten.
Ne anam kaldı, ne babam kaldı, ne sevdiklerim kaldı, ne değerler kaldı.
Tamam da kardeşim ben sana şunu söylüyorum. Bir programda beni harcayacak raddeye nerede geldin? Mesela evde senin volta provaların var ya. Evde ne halde geldin de ya bu adamı böyle bir üstünden bir silindir gibi geçeyim falan filan. Yakışıyor mu diye sormuyorum. Sormam. Ama üzüldüm biliyor musun? Çünkü ben zaten Efe kardeşimizin yıllardır yapmadığı bir programı bir şekilde hani gidip destek olmaya çalıştım. Ha ama bu arada Efe Uygaç'la da ayrı konuşulur. Bu iş öyle kebapçılığa benzemez kardeşim yani. Ya o talk show'u yapacaksın ya gidip çöp şişi yerleyeceksin.
Bence zaten sana yaptığı saygısızlıktı. Bu programa başlamadan önce seni bir arayıp icazet alması gerekir miydi, gerekmez miydi?
Abi gerekebilirdi. Ha, değil mi? Olay senin üstünden atılacak bir şekilde.
Yok, geri döneceğiz bana.
İcazet alması gerekir miydi? Hukukumuza dayalı belki. Ama Efe Uygaç şeyi çok seviyor. 50 dakika, 2 saat, 3 saat konuşursun. Sonra 1 saatlik bölüm izlersin. Abi nerede şaka, nerede benim anlatılarım vesaire.
Eşkıya'da en sevdiğim sahne hangisidir bilir misin ey Ali abi?
Hangisi?
Anlaşmayı bozdun.
Anlaşmayı bozdun.
O Eşkıya mıydı?
Sen çıktın ve 50 tane programda beni bokladın.
Ha ben Eşkıya, filmden bahsediyorsun.
Mesut'la kamera karşısında rezil olmak mı? Eda ile kamera karşısında vezir olmak mı? Tabii ki Eda, Mesut kim amına koyayım Mesut'un falan dedin dedin dedin.
Ben böyle bir şey yapmadım.
Hiçbir problem olmadı. Mesut kardeş alınmadı. Bunu şakaya vurmaya devam etti. Mesut kardeş çıktı, iki tane şaka yaptı. Ali ağlamaya mı başladı? Son 2 senenin tabiriyle söylüyorum sana.
Pekala, o zaman şöyle bir şey söyleyeyim sana.
Ne kadar seviyeliyiz ama.
Dinamik olarak ben yıllarca seni çift davet edildiğimiz yerlere sürükleyen bir adama dönüştüm. İnsanlara söyleyeceksin, diyeceksin ki ben hani niye oralara gelmedim? Bak seni 50 programa çağırdım, 60 programa çağırmadım. İnsanlar bu adam niye gelmiyor diye sorduğunda ben de haliyle yavaş yavaş senin üzerine oynamaya başladım. Yani hepsi step step. Yani ben uzun bir aradan sonra çıktığım programda bugün Mesut Can Tomay'ı kazığa oturtacağım diye çıkmadım. Ha bunlar beni çok etkiliyor mu? Oğlum benim başka derdim tasam var. Beni bunlar ya anlatamam sana şu an yani.
Mesela.
Anlatamam oğlum sana şu an yani. Hayatla ilgili problemlerimden bahsediyorum. ChatGPT'yi açıp Ali Biçim Brain klasörüne girsen neler konuştuğum aklın durur oğlum yani. Sen zannediyorsun ki ben Bad Bunny'nin performansını takacağım. Lan oğlum biz seninle vampirli film yüzünden tartışıyoruz. Seninle bir şey konuşmak, tartışmak eskiden çok mu zevkliydi diye soruyorum kendime. Şimdi burada atıyorum yani. Şimdi mesela annem dün görüntülü arıyor. 20 dakika görüntülü konuşuyoruz değil mi? Şimdi annemle mesela dün izlediğim filmi bazen konuşabilirim ama bazı konuları uzak mesafede olduğumuz için konuşamıyoruz. Yani burada yalnızlığa dem vurmak istemiyorum. Oğlum bak ben çok yalnızım, film konuşacak insanım yok vesaire falan filan demiyorum. Ama artık bazı konulardan insani olarak kaçtığını görüyorum. O da niye biliyor musun? Oğlum sahne seni emmiş. Sahne seni emmiş. Mesut Can Tomay Allah vere stand-up'ta kapı baca kırmaya başlayacaksa ki ben kapı baca kıracağını ve bu memlekette komedi dalında çok iyi işler yapacağını düşünen bir insan olarak 20 bin lira ateşle bugün s**erim ben ana. Çok övdüm seni anasını satayım ya. 20 bin TL ateşle. Çok güzel bir rakam verdim sana. Sana çok güveniyorum. Ama Burada bütün bunlara yelken açarken beni unuttuğunu düşünüyor musun?
Düşünmüyorum.
Benim amına kadar yolum var. <laughs> 50 gösteride ben yazıyorum. İzmit'te çık.
Seni unutmuş gibi miyim sence?
Abi beni unut zaten.
Lan bir tane barda.
<laughs> Beni unut. Beni sal. Bak ben o kadar mutluyum ki stand-up. Lan 5 sene önce gelip stand-up yapacağım falan deseydin oğlum siktir git buradan deyip tokadı basardım. Şimdi o kadar mutluyum ki. Bak bana şu şansı verdin. Helal olsun sana. Vallahi billahi canı gönülden tebrik ediyorum. Ben biraz kendimle baş başa kalacağımın farkına, kalmam gerektiğinin farkına yeni vardım. Çünkü hep böyle göt göte yaşadık ya.
Erken ama be 38'de olur öyle amına koyayım.
Yani hayır ya 38'de olur değil mi? Oğlum bu antropoz dönemi değil. Bu senin ikinci heyecanın. O yüzden çok destekliyorum seni. Ama bu sene 50 tane daha sokak lezzeti çekmeden seni bırakanı siksinler. Çok net söylüyorum.
Sen beni kaç yıldır her gün görüyorsun?
Abi her gün görüyorum.
Kaç yıldır?
Minimum 6 yıldır her gün görüyorum yani. Sadece görüşmediğimiz toplasan tatilleriyle matilleriyle.
6 yılda görüşmediğimiz 2 ay vardır total. Hepsini yani gece yattığımız vakitleri falan da koy. 2 aylık bir 7-24 gün bandına anca gelebilir.
Evet.
Bırakamazsın da.
Neyi bırakamam ki?
Sen bana bağımlısın. <laughs>
Oğlum ben sana bağımlı falan filan değilim yani. Bak onu geçeceksin yani. Oğlum ben kaç tane arkadaşımı siktir etmişim bu dünyada.
Beni azaltarak bırakmaya bugün başlasan.
O bugün o abi dediğin influencerların çoğu hepsi benim hayatımdan siktir oldu gitti.
Abi mi?
Sen gerçekten hayatta hiç sevmediğin insanlarla yan yana gelip beni gömmeye bayılıyorsun. Bu sana zevk veriyor. Vallahi rençliğine veriyorum.
Neye?
Sana bir şey diyeyim mi? Harbi acıktım ha. Ben ısırıyorum. Isırma desen ya. Peki şuna ne diyorsun? 90'lardayız. Tek bir kamera. 30 kişilik bir ekip. Ürdün gibi bir yerdesin. Bir araba var. Dağın eteğinden böyle geçiyor. Bir tane kadın, fötür bir şapka, belki bir fular. Rüzgarda uçuyor. Gün batıyor arkada. Belki böyle bir Chris Isaak, Wicked Game falan çalıyor. Bam! Bir yanaşıyor. Lavuğun biri diyor ki, ranch mi diyor? Ranch.
Sonra bir şey olmuyor mu?
Daha ne olsun? Ranch mi? Ranch.
Ranch'iz güzeliz.
E yani ranch sos hem çıtır cornflakes'e tavuğun içinde hem de karamelize soğanlı etli de. Ranch Burger'lar Burger King'de. Ulan Ranch.
Stand-up'tan kazandığın parayla ne yapacaksın ilk?
Vakıf kuracağım.
Gideceksin tişört mişört alayım hemen. <laughs>
Sahneye çıkmadan bir tane Gucci tişört aldım zaten. İlk günün cirosu komple ona gitti. Millet de bana diyor para için yapıyorsun.
Abi niye mesela? Ya kafan mesela niye stand-up yapıyorsun değil mi? Para kazanacaksın abi. Belki ileride milyarder olacaksın. Bilmiyorsun. Niye hemen gidip tişört alıyorsun?
İtibardan tasarruf olmaz Ali.
Of, sana bir şey diyeyim mi? Acayip iyi geldi ya. Bir dönem seninle ilgili söylediğim bir tespit vardı. Abi Mesut Can Tomay dışarı normal çıkamaz. Neden? Dışarı normal çıkmaması gerek çünkü başına bir şey gelmesi gerek. Yani bu bardağı kaldırıyorsa altında muhakkak etiketi kalmıştır ki oradan bir mizahi bir şey gelecek. Ya da içinde su yoktur, bu ne lan kıl mı? Abi hep başına bir şey gelecek. Ya da bir tane araba yolculuğu, muhakkak önünde bir aksiyon olacak. Şimdi senle ne zaman bir şey tartışsam muhakkak <laughs> moda açılıyor sende. Mesela Sinners. 40 yılın başı. Sana en heyecanlı şekilde mesaj attım. Allah rızası için o sesli kayıt sende varsa ilk attığım gece Hüsamettin'e gönderir misin o kaydı?
Bulacağım, tamam.
Tamam mı? Dayı direkt gece yapıştır. Yalnız bir şey diyeceğim sana, altına sıçacaksın. Bu başka yer başka zaman öbür dünyada diye bir film önerdin ya bana. Ben 2 sene fragmanını izlemiştim aman akayım. Sonra bir gün izledim. Hüngür şakır ağlamıştım. Hatta dedin ki bir sahne var dedin dayı. Bir sahne var dedin, orada dedin aklın çıkacak. Şimdi ben sana diyorum. Bu bir garip bir sahne var. Ya spoiler vermeyeyim de. Blues müziğin doğuşuyla ilgili bir şey yapmış herif. Ve o sadece bu işin tuzu biberi. Öf! Şimdi bitirdim dayı. Zerre pişman olmayacaksın. Bak bir tane film yıllar aradan sonra çok böyle beni acayip heyecanlandırdı. Niye heyecanlandırdı biliyor musun? Bundan 2 sene önce benim çok uzun süredir izlemediğim Everything Everywhere All At Once filmiyle ilgili dedin ki dayı dedim burada bir sahne var. Allah rızası için bunu izle. Bak biz hele ki bir sahne var ki kopacaksın.
Evet.
Abi sen öyle refere ettin ki filmi. Ben 2 senedir fragmanını kenarda beklettiğim, delilercesine Oscar almış, ortalığı yakıp yıkıp geçmiş ve nedense insanların da bir turunun beğenmediği de bir film. Kaç kere ağladım lan ben o filmde. Kaç kere ağladım. 2 sene aradan sonra Sinners filmini izledim. Bir vampirli film.
Ağladın mı?
Aynı. Duygulandım anasını satayım. Şimdi Everything Everywhere'deki gibi ağlamadım. Beni ağlamaya sürüklediği yerler oldu. Ve ben sana dedim ki dayı dedim. 2 sene önce senin bana aynı mesaj attığın gibi bir film var. Ya yine bir sahne var dedim ya. Hele ki dedim o sahnede dedim köklü lan dedim sen de dedim ses problemi de yok yani. Bayılacaksın yani. Spoiler vermemek için kendimi de çok zor tutuyorum yani.
Filmi 3'e böldün amına koyayım.
Abi film 2,5 saat.
Yapma kurban olayım be.
Film 2,5 saat.
Everything All At Once Everywhere'ler. Onlar 15 dakikalık film miydi?
Filmin ilk bir saatinde bir saat boyunca iki tane ikiz kardeş var. Kasabada turluyorlar. Onu haraca bağlıyorlar. Şekerciyi çağırıyor. Koç diyor sen gel bakalım buraya falan.
Sizin sevdiğiniz hikayeler oğlum işte.
Bir saat. Bizim sevdiğimiz hikayeler, sen beni 12 yaşında çöplükte bulduğunda şey diye eğitmedin mi? Blake Snyder diye bir tane adam var. Save the Cat diye bir kitap yazmış. Oturacağız bundan sonra her şeyi ona göre yazacağız. Aga bize öğrettiniz. 5. dakikada olayın patlaması lazım. Yok 12. dakikada katalizör lazım. 20. dakikada bir şey lazım. Bir saat kasabadan haraç kestiler. 1. saatin sonunda o mekanda böyle bir cümbüş dönmeye başladı. Öğrendik ki vampirler geri gelmiş. Ve ben sana her bana telefonda dayı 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 bu filmi izle dediğinde sordum, dedim ki bu filmde dedim bir şey oluyor. Bir vampir canlanıyor. Geliyor birine tebelleşme oluyor. Yok dedin, tam olarak öyle değil. Lan tam olarak öyleymiş.
Abi bak koftiyi niye seviyorum biliyor musun ha saat amına. <laughs> Abi bak niye? Çünkü insanlar hep böyle o kuruntu adı altında, soba adı altında, işte atıyorum sobaya ünlü konuk gelmek zorunda ki yıkama yağlama çekeceksin. Hele ki seni geçmişten tanıyorsa bir de oradan tımarlayacak. Sen bizim telefonlarımızı açmadın, mesajımıza geri dönmedin, lansmanda karşılaştık suratımıza bakmadın vesaire falan.
Senin ama sicili çok kabarık.
Geç. Kuruntuda yak işte uzaylılar. Bu uzaylılar baş göz. Uzaylıları bir şey demem. Bu sene bir şey bekliyorum çünkü yani her an evrende bir şeyler olabilir. Kimseyi karşıma almak istemiyorum. Çok ciddiyim bu konuda. Yani yok işte sokak lezzetleri çekerek milyarder olunur mu? İşte başka ne vardı konu?
Bacın vardı.
Konu ne vardı oğlum başka?
Eda geldi işte, kardeşlik mardeşlik bir şey vardı.
Kuruntu konularından ne vardı böyle abuk subuk? Hep böyle kuruntu ettiğimiz şeylerdi değil mi? Sen kuruntu çekeceksin diye götünden başlıklar uyduruyorsun.
Akşamları ders çalışıyordum baya.
İşte Ali'nin sosyetik falcısı vesaire falan.
SBS'ye hazırlanır gibi.
En sevmediğim şey bir şeye bu kadar yani. Senin de benim de bilgimizin olmadığı yerlere gidiyorsun sanki halk kütüphanesinde bir şeyler araştırıp geliyorsun.
Öğreniyoruz.
Abi sonra bir de gözümün içine baka baka bana satıyorsun. Şimdi bu bana yapılacak bir... Bu kalleşliktir tamam mı yani? Sayfa sayfa notlarla geliyorsun. Sen zaten zehir gibi bir çocuksun. Bu yıllarda... <laughs> Ben şimdi buradaki soft muhabbeti niye seviyorum biliyor musun? Bak buraya bir tane 30 bin dolarlık tablo alacağım. Ha. Bu işi o kadar sevdim. O vampirli filmin nesini sevmedim ben?
Kaset işi bir film. Bu yazılmış bayağı bir komedi filmi. Bunu senle ben bile oturup yazardık.
Çüş lan.
Bu bir SNL skeci. Bu bir Key and Peele skeci. Western dönemde vampirler yaşasaydı, o vampirlerden bir tanesi de ikiz kardeş olsaydı, bir de gayrimeşru olsalardı başımıza neler gelirdi?
Çüş. Çüş.
Vampirlere inandınız, inanmakla kalmadınız. Olayı ara tara ara tara, güncelde olmayacağını biliyorlar ya. O Jared Leto sıçtı batırdı ya.
Sana inanamıyorum.
Ne yapalım bunu?
Şu komedyenlerden örnek verme ya Jared Leto.
Western zamana götürelim. Western zamanı mecbur sik gibi bir film olduğu için Western zamanında geçiyor.
Şu arkandaki tablo İspanya'dan gelmese bir tane tükürük atacaktım ama yani İspanya'dan geldi.
İspanya'dan mı geldi bu? Kaç lira bu tablo?
Değerli. Öyle bir şey yok yani. Bir biçilmez durum yok. Değerli sadece yani.
Vallahi Koçtaş gibi duruyor ya.
Abi ben Koçtaş gibi durmuyor.
Haftaya Yekta Kopan'dayız.
Yani Koçtaş gibi durmuyor. Bir ikincisi Koçtaş'ta başgöz. Severim bu arada. Hisar'a da teşekkür ederim bu arada. Geçenlerde çatal bıçak kaşık seti yollamıştı. İnanılmazdı. Bir tatlı kaşığı var. Bayılırsın. Gerçekten yani tatlarla aran nasıl bilmiyorum ama vampirli işe dönmek gerekirse benim son zamanlarda izlediğim, Oscar'a da bu kadar aday olduğunu bilmiyordum açıkçası. Yakışır mıydı? Tartışılacak noktalar var. Ama ben senin sinemaya bakış açının da değiştiğini düşünüyorum. Normalde böyle şeyler oğlum, sen bir cheesy filmler izlerdin, bize de izle derdin. Kafan dağılsın derdin. Lan bir kafan dağılsın dedik, anamıza bacımıza sövdün sen.
Abi bu kenarda en olmayan,
Vampirli film dedik baba. Blues müziğin doğuşuna nasıl güzel şahit oluyorsun. Ki bundan sonra stand-up'ına gidenler oralardan da esinti görecek yani.
bana zorla stand-up'ın kapanış müziğini Sinners filminden seçtiren insan kim o zaman onu da söyle.
Hey!
Somebody take me.
Abi nasıl gaza geliyorsun?
Film iki tane şarkı dinlememiz için yapılmış bir tane film. Rain Man'in Cehennem klibinden farkı yok amına koyayım ya.
Abi yapma be.
Abi yemin ediyorum bak.
Bizim Ludwig dizmiş be müzikleri, kurban olayım. Bari ona saygı duy.
Keşke albüm yapsalardı. Dinleseydik.
E var albümü de zaten.
Michael B. Jordan'ın performansını beğendin mi? Çok da sikindeydi milletin de.
Abi Michael B. Jordan'ın performansını...
Delikanlı ol. Şükrü Özyıldız da aynısını oynar mıydı oynamaz mıydı?
Abi bak şimdi Şükrü oyuncu, Michael B.
Delikanlı ol.
Jordan oyuncu değil.
Ney?
Oduncu amına koyayım. Michael B. Jordan'ın hangi projelerini biliyorsun?
Sen bu işlere brokoli çok olmuştu aslında.
Ha, bir arkadaşımın armağanı.
Niye böyle şakalar yaptın amına?
Ha, var, hepsi var bende. Abi bak, Michael B. Jordan daha önceki hiçbir projesine şahit olmamama rağmen abi bir iki bir şeyini hatırlıyorum gibi.
İzlemedin mi hiç?
İyi bir performans filmine hazırlanmak zor iş baba yani. Zor. Çünkü orada sen de bak şimdi senin aktörlük maktörlük de bitmiş zaten. Oraları geçmişsin amına koyayım yani. İkiz kardeşi bu kadar birbirinden ayırt ederek oynamak biraz yani mental işi yani. Bu bütün gün cacık basıp hani maidede çamaşır makinesini ütelemek gibi değil anasını satayım. Birazcık da
Ne diyor oğlum?
Allah kahretsin, korktuğum geldi başıma.
aktörlerin hakkını ver artık ya.
Aktörlerin hakkını mı vereyim?
Senin için iyi aktör nedir?
Haluk Bilginer.
Abi bak.
<laughs> Ne oldu lan?
Ya ne oldu?
İyi bir aktör.
Shakespeare müzikali. Evet.
Evet.
Münazara mıydı diğer film?
<laughs> Hangisi?
Azıcık ciddi ol ya. Senin için iyi aktörlük kavramı da... Oğlum stand-up izleye izleye beynin yanmış senin ya.
Michael B. Jordan iyi bir aktör değil bence. Şimdi bunu söyleyemeyeceksen bana bunu niye soruyorsun?
İyi bir performans. Ya sen de bir şey diyeceğim. Defol artık ya.
İki tane ikiz kardeş ayrılsın diye yalandan kendine tikler bulmuş. Yok sigarayı sararken eli titriyormuş da bilmem neymiş de.
Güzel bir oyunculuk.
İşte yalandan kendine ağızlar bulmuş. Biz yapsak burada şive komedisi yapıyor pezevenk diye arkamızdan 50 tane laf çıkarırlar.
Babacığım.
Onur buldu gibi oynuyor.
Eleştirmiş olmak için eleştiriyor olabilir misin?
Vallahi hiç sanmıyorum.
Sadece kahrolası stand-up'ına malzeme çıksın diye ya.
Vallahi hiç sanmıyorum.
Çünkü insanların şöyle bir şey demesi lazım. 6 senedir baba zaten her şeyi eleştiriyorsun ya. Mesela Allah vere zaten şimdi Matrix desen Matrix'inden içinden geçeceksin yani. Mesela ben sana şunu sormak istiyorum.
Uyudun dördüncüsünde salonda.
Oğlum ya uykum vardı ondan uyudum oğlum ya.
Sen uyudun ya.
Yıllardır bunu söylüyorum zaten. Şu an öyle bir uyku problemim yok Allah'a şükürler olsun. Senin için iyi film ne? Ne? Mesela Mesut Can Tomay ne izledi abi son 2 senede? Başyapıt filmi nedir? Yeni veya eski. Bana bir tane öner. Bu kayıt bittikten sonra o film benim için ya kofti ya kofti değil diyeceğim.
Eski After Hours. Yenilerden de Substance.
Abi
Substance. Son 2 senede izlediğim en iyi
sen var ya. <laughs> Sinners'ı göm, Substance
Sinners Substance'den daha iyi bir film mi?
kıyaslanamaz tabii ki de. Sen başımıza Substance'çi mi oldun? Sen git o zaman FX'te Beauty'de izle.
Substance filmdir. Sinners filmdir. Bu kadar net bir ayrım var aralarında. Sana öyle söyleyeyim.
Abi sana inanamıyorum ya. Şu sizin durumunuz.
Aldım abi, aldım kalıbımı.
Sizin durumunuz mahallenin muhtarları 3. bölüm yani. Vallahi billahi iyi, ikinizi de iyi görmüyorum. Oğlum bütün vampirli filmler sana vampirlere inanın ha diye bir mottoyla çıkmıyor ki.
Ama çok kofti bir yaratık vampir dediğin.
Bana şey diyebilirsin mesela, yani onun vampirli evreni beni çok almadı diyebilirsin. Çünkü Sinners'ı izledikten sonra ben Blade'den gerildiğim dönemleri de hatırladım yani. Ben Blade'den gerilmiş bir insanım.
Neyinden?
Atmosferinden dayı. Bak yine koftidesin ha.
Çocuk olduğun için olabilir mi? Çocuk olduğun için olabilir mi?
Blade'den etkilendim diyorum böyle bir şey. Neden?
Şu an Blade'i izlesen gerilir misin? Güncel bu yaşında izlesen gerilir misin?
Abi çok zor sorular <laughs> soruyorsun ya. Blade'i izlesem gerilir miyim?
Bunu Paribu'ya verelim. Kendi kanallarında yayınlasınlar.
Abi Blade'i izlesem gerilir miyim?
Gerilmeyi ver. Bu akşam izlesen bu yaşında da gerilmeden.
Abi bak o zamanın şartlarına göre ilk defa öyle bir dünyanın içine giriyorum ya, Blade'den gerildim. Şimdi izlesem zevk duyarım.
Ben mesela Hacivat ve Karagöz Neden Öldürüldü filminden çok korkmuştum.
Evet sen bunu yıllardır söylüyorsun da neden olduğunu anlamadım.
Çünkü çocuktum. Ezel Akay'ın para kazanmasından ötürü.
O da bir korku sebebi. Korkmamışsındır, endişelenmişsindir. Onun doğru tabiri o.
Çocukken kesik kafa gördüğümde korktum. Şimdi bu normal değil mi? Bugün izlediğimde hala ben o filmden korkuyorsam
Kendi demeçlerinin böyle iç, mesela özellikle zırvaladığın demeçlerinin, çok zırvalıyorsun çünkü öyle sadece ben <laughs> yapmam gibi bir şey değil yani. Onların altına böyle dramatik bir müzik koyduktan sonra 9-10 milyon görüntülenme alması hiç utanmıyor musun?
şerefsizim senin yüzünden yaptım son Efe Show'da yaptığımı.
Çok belli zaten.
Ben Efe Show'a senin yüzünden çıktım zaten. Tamam mı? Şayet sen çıkıp Efe Show'da ben o piçten daha komiyim demeseydin ben Efe Show'a çıkmayacaktım.
Af buyur.
Bir tane laf söyledin de bir anda psikolog sayfalarına falan düştü ya. Ben arkadaşlarımın derdini dinliyorum, bilmem ne yapıyorum.
Evet.
Onlar mal oğlu mal bu çocukları, onlar beni dinlemiyor falan.
Ben zaten yıllarca arkadaşlarıma böyle bir hizmet verdim.
Bana söyleyeceğini gidip sayfalarda milyon kişiye söyledin ya orada.
Evet.
Onu gördüm, dedim ki ulan bir tane psikolog da benden çıkmalı, psikolog editi. Oturdum yazdım.
Abi neden?
Oturdum yazdım abi.
Ya sen...
Hayat böyle anlamsızdır. Siktir edin, tozdan da tozuz, kıymetimiz yok falan. Etrafta her şey bana kale almak için o kadar lüzumsuz geliyor ki. Ve dedim ki acaba kaç saat içinde psikolog Göktuğ Dereoğlu'nun hesabına düşecek? Bir gün sürdü ama sıkıntı yok. Çat çut. Challenge'dı benim için, merak ettim. Acaba isteyince mantıklı konuşup psikiyatrik sayfalarda dolanabilecek bir metin yaratabiliyor muyum? Yaptım.
Abi senin bu deney numaralarına bayılıyorum. Yani aslında çalışılmış bir metni psikolog sayfasına düşürmek bundan 15 yıl önce şişman adam, dış mimar, John Wayne gibi Vine fenomenlerinden beni bir akşam rewindlarsanız çok sevinirim
Kral ben de fenomenim bu arada, bilirsin. Ben de onlardanım. Erkan Akerlerdenim efendime söyleyeyim.
demekle biraz aynı. Ama
Kafe Pi Hakan vardı bizim arkadaşlarımızdan.
benim bu kadar mesela duygusal konuşmalarımda onları sen ne kadar dikkate ve kale alıyorsun yani? Mesela görüp şey mi diyorsun? Abi ne yine şey zırvalıyor vesaire mi? Ya da problemi nedir?
Senin burada koptuğun nokta ne biliyor musun? Sen mevzuyu çoktan bitirmiş bir herifsin.
Öyle mi?
Ve benim bitirmediğim gerçeğiyle yüzleşmek istemiyorsun. İstiyorsun ki ben de bitirmiş olayım. Ben de senin kadar bir şeylere olgun ve bitirmiş bir yerden bakabileyim. Ben hamım, ben çalım. Benim daha senin gibi bir çemberden geçmem için belli ki yaşamam gereken hikayeler var. Nasıl benden aynı olgunluğu bekleyebilirsin?
Yani hamdın piştin yanmadın daha.
Peki. Ha, içinden belki şunu diyorsun. Ben a**ına kodum oğlu. Bunu söyleyebilecek kadar aklınla ağzın basıyorsa, benim anlattıklarımı anlatıp kefeye koyup bir de aynı duygusal düşünceye sahip olacak kadar kafam basmıyor mu? Basmıyor. Keşke Arem'le Arman'ın programında gidip seni boklasaydım. Hak etmedi o çocuk, yemin.
Orada da yaptın zaten.
Gitmedim ki ben oraya. Aa.
Senden bedava bir şey yapmanı isteyemezdim. Çünkü yeteneğin çok parayı hak ediyor.
Oo, Ali biçim bedava oyunu.
Yeah.
Ama Ali'ye gelip şurada durur musun diyebilirdim. Çünkü kötü bir oyuncu.
Doğru. Doğru abi. Girizgah yaptım. Ben değil, orada senin bir kere beraber film yaptığın adam seni kötüledi. Orada suçu bana atamazsın.
Ya o an seni gördü, o da bir şey demek istedi ve haliyle ikiniz de kötülemeye başladınız. Olsun ben...
Hadi boş ver o kocaman adam öbürü. Öbür rezil.
Kim?
Uygaç. Uygaç Künefe.
Sen mesela nasıl öyle bir risk alıyorsun da Efe'ye kendi stand-up'ını, yani gözünden sakındığın bir gösteri, bir varyete şovu adama açtırıyorsun?
Efe Show'dan dolayı sunumsal bir hava verdiğim için galiba bana çıkıp beni sen sunar mısın dedi.
Çok enter, oradaydım yani.
Çünkü sana o gün dedim ki çıkıp açar mısın? Sen de dedin ki benim böyle bir şey için 2,5 yıl önceden hazırlanmış olmam gerekiyordu. Bu şimdi mi söylenir?
Ben önüne geçmek istemedim gösterinin. Vallahi billahi. Yani insanların gerçekten ilgisinin ve alakasının bende olmasını istemedim. Yoksa ne anasını satayım yani Efe açmış açmamış falan filan.
Ben Efe'yi seviyorum, aramızı açma. Ben bir bölüm daha gideceğim Efe Show'a.
Gerçek hayatta oraya gidiyorsun, bizim aramızın açılacağını düşünmüyorsun. Burada şey diyorsun. Abi benim Efe ile aramı açma. Ben onun programına bir kere daha gideceğim.
Senle bizim aramızı bir tane süper metrop açabilir mi? Manyak mısın? Gel buraya.
İkinci koftiye sürprizle geleceğim. Hazır mısın?
Başka bir şişko var, onu getireceksin. Bir dakika dur dur sen kofti mofti geç şimdi. Hafta içi ben orada Can Rush Suadiye'de bar köşelerinde çırpınıyorum. Hayat kurtarmak için. Bir tane sana ev alayım diye, başka bir şeyden değil.
Allah razı olsun.
Gitmişsin kendine yeni şişko bulmuşsun ha.
Madem öyle.
Kapak yapmış oğlum, kapak.
Bekle.
Dünya Kupası zamanı başka bir şişkoyla bir şeyler çekecek. Hem de Doğa Konakoğlu değil, sıfır bir şişko, yeni.
Bu arada ilk defa burada Kofti'de
Ben biraz zayıfladım diye mi saldın lan beni?
şöyle söyleyeyim.
Arkasına ıvıc mı yazdırdın lan iPad'inin?
Hayır lan. Bu arkadaşlar yeni prototip.
Bak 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 hele bak.
Ve karşınızda yeni partner.
Sen kendi şişkona lansman mı yaptın yani?
Evet.
Lavuğu modelledin ve lansman yaptın kendi kendine.
Evet.
Bu çok ayıp. Ben başka azgın birini arıyor muyum etrafta?
Benim ama bir şey diyeceğim.
Başka bir borçlu lavuk buldun mu şu ana kadar?
Sadece sana şunu söylemek istiyorum. Eğer ki beni üzersen prototip hazır.
Lan ben rençliğimi sana verdim. Ayıp değil mi lan yaptığın?
Tamam, ben de rençliğine veriyorum. Bu koftiyi burada kapatıyorum ama beni gerçekten birazcık daha sinirlendirirsen renç ve güzel yepyeni biri an itibariyle hayata girer. Sen sahnelerde
Sen o lavukla video atar atmaz direkt Nejat İşler'le yeni bir video serisine başlarım. Haberin olsun.
istediğin gibi sahne senin.
Haberin olsun.
Rençsin, güzelsin. Geldiğin için teşekkür ederim. İyi ki varsın. Bir de gelmişken senin şöyle bir fotoğrafını çekeyim. Çünkü bu anlar unutulmaz.
Gelmelisin.
Yes. Bir de beraber alalım. <laughs>